Anne ya da babası hayatta olmayan, maddi imkanları yetersiz çocuklara parasız ve yatılı eğitim fırsatı sunan Darüşşafaka'nın seçme sınavına sayılı günler kaldı. yirmi sekiz Mayıs Pazar günü Türkiye'nin yirmi bir ilinde düzenlenecek sınav için son güne kadar başvuru yapılabilecek. Sınavda başarılı olan yüz yirmi öğrenci Darüşşafaka çatısı altında ortaokuldan üniversiteye ücretsiz kolej eğitimi hakkı elde edecek.
Eğitimde fırsat eşitliği Darüşşafaka'nın misyonu.
yüz elli yılı aşkın süredir bağışlarla sağlanan eşitliğin adresi orası. Darüşşafaka. Darüşşafaka Eğitim Kurumları bu yılda yüz yirmi öğrencinin hayatını değiştirmeye hazırlanıyor. yirmi sekiz Mayıs'ta yirmi bir ilde yapılacak sınavla annesi veya babası vefat etmiş, maddi olanakları yetersiz, yetenekli öğrenciler Darüşşafaka çatısı altına alınacak.
Bu sınava dördüncü sınıfta okumakta olan, anne veya babasını kaybetmiş, e, her çocuğun girme hakkı var. Bugün itibariyle bin elli öğrenci bize kaydolmuş vaziyette.
Sınavda başarılı olan yüz yirmi öğrenci Darüşşafaka ailesine katılacak. Ortaokuldan üniversiteye ücretsiz kolej eğitimi alma hakkı elde edecek.
Biz e, bilgiden ziyade öğrencilerin e, yeteneklerini ölçen bir sınav yapıyoruz. Türkiye'nin her yerindeki öğrenciler sınavımıza katılabilirler.
Bu sınav üç başlık içerisinde oluyor. Türkçe, matematik ve yetenek.
Deniz Baran Karagöz, Işık Zeynep Çakır ve Eylül Aslantaş geçen yılki sınavda derece yapan öğrenciler.
Daha değişik bir yer bekliyordum ama çok güzel bir yer karşıma çıktı.
İleride ne olmak istersin sen?
Oyuncu.
Oyuncu olmak istersin. Neden oyuncu olmak istedin?
Ya hem yeteneğimin olduğunu da düşünüyorum. Annemler falan destekliyor. Yani ilgim de var.
Gelirken işte yok bilmem annemden ayrılacağım, babamdan ayrılacağım diye üzülmelerine bence gerek yok. Çünkü buradaki insanlar zaten yani bence unutturuyor özlemi.
Akademik eğitimin dışında öğrencilere en üst düzeyde sosyal, kültürel, sanatsal ve spor eğitimi de veriliyor.
Kaliteli eğitim gerçekten alıyoruz. Bunun dışında gerçekten ciddi bir dil eğitimi alıyoruz. Ben şu an İngilizce ve Almanca konuşabiliyorum.
Bizi bu okulda taşıyan en büyük şey belki de küçük bir eksikliktir. Ama biz bu eksikliğimizi kullanarak yukarıya çıktık. Hani bir anka kuşu misali mesela. Yani küllerimizden doğabilmek için belki bu okul bize hani çok büyük bir fırsat verdi.
Darüşşafaka'dan mezun olduktan sonra öğrencilerimizin üniversiteye giriş başarısı hemen hemen yüzde yüz.